Sene 1965. Ben o yıla kadar İstanbul'da oturuyordum. Ailecek oradaydık. Bir gün Koluman geldi rahmetli bize. Hadi gel dedi ya Ankara'ya beraber çalışalım. Ben de fazla kafa yormadan bu şirketi kurduk. Büyük ortak rahmetli Koluman'dı. Koluman ailesi %75, Saltık ailesi biz %25. Ve bu bugüne kadar, yani yakın zamana kadar süre geldi.
Koluman hep çalışanlarıyla var oldu. 5-6 kişiden bugün 1200 kişiye ulaşmış vaziyetteyiz.
Bu 55 yıllık süre içerisinde ailenin dışında herhangi bir yabancı dahil olmadı.
Her zaman bu bizim için çok önemliydi. Aidiyet duygusu, şirkete karşı bağlılık hissi, buna önem verdik. Ve de bizimle çalışanların arasında da yine çocukları bizle çalışıyor. Bu hoş bir şey. Şirketle beraber büyüyerek, gelişerek, işi öğrenerek bugünlere kadar gelebildik. 55. yıl önemli bir dönüm noktası. Artık şirketin içerisinde 3. jenerasyon da çalışıyor, çalışmaya başladı. Bence Türkiye standartları için 55. yıl önemli bir durak.
Bu sene aynı zamanda 55. yılımızı kutluyoruz Koluman olarak. Koluman Otomotiv Endüstri kısmen daha yeni bir şirket, 20 senelik üretim geçmişi olan bir şirket. Ama bu 55. seneyi ben 3. nesil olarak burada kutlarken aynı zamanda hedeflerimiz arasında ileriki 50 senelerde bunu 4. nesille, daha sonrasıyla kutlamak da var. Bu yüzden hedeflerimiz doğrultusunda ilerliyoruz.
Tabii bu hani ismi yaşatmak, işte atalarımızdan, babamdan, dayımdan gördüğümüzü buralarda sürdürebilmek hoş, ayrı bir hazzı var. Katma değer yaratıyorsunuz. İşte ülke için bir şeyler yaptığınızı düşünüyorsunuz. Yeni ürünler geliştiriyorsunuz. Hoş, gerçekten de güzel bir ekibimiz var. İşte 2018'de ihracatımız 4,6 milyon euro olmuş. 2019 için 22 milyon euro dedik. İhracatı çıkaracağız bizim kendi KOE ürünlerimizle. Becerdik. Yani bu sene 50 milyon gibi bir iddialı hedefimiz var. Başaracağımızı da düşünüyoruz.
1965 yılından bu yana, yani tam 55 yıldır Unimog, Mercedes, daha sonrasında bünyemize kattığımız Peugeot ve kendi markamızı oluşturduğumuz Koluman Otomotiv Endüstri Anonim Şirketi ile ihracata yönelerek, yılmadan, birlik ve beraberlik içerisinde 3 nesildir büyüyerek ve gelişerek ilerliyoruz.
Merkez Ankara burası yani. Gölbaşı'nda bizim servis var buranın. İstanbul en büyük bayi. Onun da biliyorsunuz birkaç yerde İstanbul içerisinde. Tarsus yani Mersin şubesi. Bir de Gaziantep.
Tarsus'ta bir de fabrikamız var. Üretim yapan Koluman Otomotiv Endüstrisi adı altında.
Koluman olarak Mersin'in Tarsus ilçesindeki 80 bin metrekarelik kapalı alanda faaliyet gösteriyor, nakliye ve lojistik sektörü için semi-treyler, savunma sanayinde kullanılmak üzere taktik tekerlekli araçlara sivil ve askeri projeler dahilinde üst yapı üretimi gerçekleştiriyoruz. Müşterilerimize yenilikçi çözümler üretmeyi ve tüm paydaşlarımız için değer yaratmayı amaçlıyor, ticari üst yapı ve treyler üreticisi olarak dünya standartlarında global marka olmayı hedefliyoruz. Bu anlayış doğrultusunda özel sektörün yanı sıra başta Türkiye Cumhuriyeti Karayolları Genel Müdürlüğü, Türk Silahlı Kuvvetleri, Orman Genel Müdürlüğü ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olmak üzere birçok kamu kuruluşuna ve belediyelere satışlar gerçekleştiriyoruz. Avrupa standartlarındaki pazarlama ve servis tecrübemizi damper, tanker, beton pompası, tuz serici, vakumlu süpürge, ön süpürge ve kar bıçağı ekipmanları üretimiyle imalat alanına da taşıyarak Türkiye'de bu konuda öncü olduğumuza inanıyoruz. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri için özel tasarladığımız derman en büyük gurur kaynaklarımızdan birisi oldu. Bu hedeflere gelmemizin en büyük rolünü ise Türkay Bey şöyle açıklıyor.
Şirket kazancını ortaklar, başta ortaklar olmak üzere zaten yabancı yok, kendimize dağıtmıyoruz. Tüm getirisini şirketin bünyesine koyup şirketi geliştiriyoruz. Olay bu.
Tüm bu ilke ve hedefler doğrultusunda paydaşlarımız ve müşterilerimiz için durmadan çalışmayı sürdürüyoruz. Hedeflerimizi bir üst seviyeye taşıyarak ihracata önem verdik. 2015 yılında Tataristan'da montaj fabrikamızı, 2016 yılında Rusya'da satış ve servis ağımızı kurarak yurt dışında da Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ederken bugün gelinen noktada
Son yıllarda ihracat pazarına yöneldik. Benim hedefim bu ihracat pazarlarını genişleterek yeni projelerde bizzat yer alarak Koluman ürünlerini ve içinde bulunduğumuz diğer projelerde gerçekleştirdiğimiz diğer ürünlerin yurt dışında Koluman tarafından satışını gerçekleştirerek Koluman markasını yurt dışında büyütmek. Birçok ülkeye bir sürü proje gerçekleştiriyoruz şu anda.
Çok mutluyuz. Kore'ye ihracatımız başladı. Her ay muntazam Koluman markası treylerleri artık Kore'ye ihraç etmeye başladık. Bu işin büyüyeceğini düşünüyoruz. Ondan sonra hedefimiz Japonya. Bunun dışında Asya pazarlarında Endonezya, Malezya, Filipin ve Vietnam pazarları için bu yönde çalışmalar başlattık. İnşallah onların da meyvesini toplayacağız. Bugün geldiğimiz noktada Mercedes-Benz Türk'ün Türkiye'de sattığı bütün araçların takribi %25'ini Koluman grubu olarak biz satıyoruz.
Bu önemli bir büyüklük. İlk hatırladığım 5 adet otobüs satışıyla başladık. Bugün %25, bu rakam 12-13 bin araca tekabül ediyor. Bu hakikaten önemli bir gelişme. Türkiye'nin de bir yerde ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Sadece biz şirket olarak büyümedik, aynı zamanda Türkiye pazarı da çok büyüdü. Avrupa'nın ikinci büyük pazarı haline geldi, özellikle ticari araç konusunda.
Birinci ve ikinci neslin bu 55 yılda şirketi getirdiği nokta çok gurur verici. Benim için ciddi bir motivasyon sağlıyor bu. Benim de en büyük hedefim önümüzdeki 50-55 yıllarda benden sonraki jenerasyonları da bu hedefler doğrultusunda bir araya getirerek bu geleneği sürdürmek.
Rahmetli Mustafa Koluman'ın göstermiş olduğu yoldan ilerleyerek, gençlere yatırım yaparak büyümeye devam ediyoruz.
Dikkat ettiğimizde tecrübeliden ziyade okuldan çıkıp bizimle başlasınlar, bizim yolumuzda öğrensinler. Gurur duyduğum bir özellik daha, üniversitelerle beraber işbirliği yapıyoruz. Öncelikle yöresel üniversiteler, Çukurova Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, şimdi Gaziantep Üniversitesi ile başladık. Buradan stajyerler getiriyoruz. O stajyerler bizimle beraber oluyorlar, kısa dönem, uzun dönem. Onların arasından şirkete iyi uyum sağlayanları, adapte olanları, gelecek gördüklerimizi bünyemize katıyoruz. Bence bu çok doğru bir yaklaşım. Bir kariyer sunmak en büyük arzumuz. En alttan yavaş yavaş şirketin muhtelif kademelerinde çalışarak yükselmeleri büyük bir gurur.
Nice 55 senelerde nesilden nesile bayrak teslimiyle Türkiye'nin gurur duyacağı, dünyanın parmakla göstereceği bir oluşum yaratmak ve bu oluşumla ilerlemek istiyoruz.
Rahmetli Koluman bu şirkete bir ruh verdi. O ruhun devam ettiğine inanıyorum. Bunu da sürdürmeye devam edeceğiz.